Herkese merhaba. Bugünkü konum herhangi bir Stronglift 5x5 mentalinde giden bir programı hayatımıza mükemmel derecede entegre edip yedirmek üzerine. Şimdiki ilk konum RP. Ekranda da gördüğünüz gibi RP. RP8'de 2 tekrar gelebilirdi. RP9'da belki bir tekrar gelebilirdi. RP9.5'da bir tekrar muhtemelen gelmezdi. Ama RP10'da başka hiçbir şey yapamazdım. Yani elimden gelen tamamen kaslarımın izin verdiği tamamen bu. İlk başta bunu ilk program için, ilk programı bu arada Ağırsağlam 5x5 öneriyorum. İlk program için öğrenmiş olmanız, en azından matematiksel olarak öğrenmiş olmanız yeterli. Çünkü hani günün sonunda elbet bir kere failleyeceksiniz ve o zaman RP 10'a erişeceksiniz. O gün anlarsınız. Şimdi 5x5'e başlamadan önce benim önerim 3 gün sadece spor salonuna gidip boş barda her harekette mükemmel bir form çalışmak. Form çalışmaktan kastım şu. Ekranda da gördüğünüz gibi squat'ta bu kadar güzel olmasa bile en azından yarım tekrarlar, çeyrek tekrarlar, böyle garip grup ilginç şeyler yapmayın. Deadlift'te belinizi içeri sokup sırtınızı sıkmadan deadlift yapmayın. Bununla ilgili formlarla ilgili video gelebilir. Hani isterseniz yorum atarsanız gösteririm. Hani formları kusursuzlaştırmak, ince tüyolar. Bench press'te de aynı şekilde. Zaten bench press'te tek yapmanız gereken şey scapulayı sıkmak, arch vermek. Bir power'cı kadar böyle bir bel istemiyoruz kimseden. Yani öyle bir arch vermesini istemiyoruz. O yüzden problem yok. Şimdi ilk başta vereceğim programın nasıl yapılacağı ile ilgili başlayalım. 5x5 gördüğünüz üzere sadece ilk gün 3 hareketten oluşan, diğer gün 4, diğer günde 3 hareketten oluşan inanılmaz basit bir program. Ama bu programın herkesin basit demesinin sebebi şu. 5x5'te sürekli 70-70-70 gideceğini zannetmesi. Aslında olay şu. Örnek veriyorum, ilk gün ağırlığınız 40 kilo. Ondan sonraki gün ki 5x5 bench press'te squat da dahil olmak üzere her gün 2,5 kilo ekleyip yükseltmeniz lazım. Bunun için de ilk programa başlayacağınız zaman yapmanız gereken şey normalde 10 tekrar yapabileceğiniz bir ağırlık ile başlayıp 5 tekrar atmanız lazım. İlk 3-4 hafta muhtemelen size zor gelmemeye başlayacak. 5. 6. haftaya girdiğiniz zaman muhtemelen çok zorlanmaya ama idmanları çıkarmaya başlayacaksınız. Bunun yanında son o 8 haftalık süreçte, yani ikinci ayın sonunda muhtemelen hani gerçekten idmana bile gelmek istemeyeceksin. Set arasında 10 dakika dinleneceksin. 15 dakika dinleneceksin belki. Ve idmanlar uzayacak. O yüzden buradan sonra minik bir deload vermen gerekiyor. Burada set arası dinlenmeyi de şöyle açıklayayım hemen. Birkaç araştırma ve makale gördüğünüz üzere belki ekrana koymuşumdur bulabildiysem. Merkezi sinir sisteminden 10 dakikada sempatik sinir sistemin kendini yenilediğini ve sete girebilmeye hazır olduğunuz gösteriyor. Ama bu spor biraz daha mental bir spor. Yani hayatınızda hiç kaldırmadığınız bir ağırlığı elinize aldığınız zaman 10 dakika değil belki bir 15-20 dakika dinlenmek gerektiğinizi Hissedebilirsiniz. Şimdi 5x5'i kendine uygulamaya herhangi bir hipertrofi birkaç hareket eklemeyle bahsedeceğim. Her güne gördüğünüz gibi 3x max bir lateral raise ekliyorum. Çünkü bu hareket tamamen estetik kaygı üzerine, yan omuzlarınızı büyütmek ve estetik kaygı üzerine ve hiçbir liftinizden muhtemelen çalmayacak. Overhead press'inizden dahil olmak üzere. Çünkü yani çok zor, çok izole bir hareket ve kendini muhtemelen bir gün içerisinde recover ediyor deltoid kas grubu. Muhtemelen değil, öyle. Onun dışında 3x ile 5x arası, yani 3 setle 5 set arası bir biceps de ekliyorum gördüğünüz gibi. Burası muhtemelen 70 olacak size 5x5'te. Çünkü 5x5 bizim için bir geçiş programı. 5x5 bizim için idmana girmeden önceki pre. Sadece burada amacımız formları kusursuzlaştırıp sinir sistemimizi adapte edip o ağırlıkları almak. Onun dışında geçeceğimiz direkt program benim yaptığım ve muhtemelen herkese yapmayı önerdiğim program 3x5. Bu da ağır sağlam programı ve gayet güzel. Buradaki aksesuarlara kişisel olarak benim eklemek istediğim şeyler şunlar. Buradaki program hacmi size muhtemelen yetecek. Bu programın uygulanma şekli de şöyle. Aynı şekilde gene haftada 2,5 kilo eklemek üzerine. Bu sefer 3x5 ben sizden şöyle uygulamanızı istiyorum. RP sistemine dönüp ilk gün RP8, bütün ağırlıklar RP8. İkinci gün RP7. Üçüncü günde RP9'da o günün PR'ını almak. PR gibi. Yani 3x5'te de RP 8.5'da ve 9'da hareketlerin yapabileceğiniz muhtemelen yani yapabileceğiniz 6 tekrarlık ağırlıkta 5 tekrar yapmak gibi bir şey. Ama her harekette en az tankta bir tekrar bırakın. Yani mesela örnek veriyorum, ilk gün pazartesi gittiniz spora ama 6. haftadasınız ve 80 kilo bench yazmış. Ama 80 kilo bench'i hani o son haftanın son günü yaptınız ve çok zor geldi. Gidip zorlamak üzerine hiçbir kalori push atmadığınız, böyle kilo almadığınız bir dönem gidip zorlayıp faillemek yerine programı deloadlayın. Deloadlamak da şöyle bir şey. Mesela örnek veriyorum, 80 kilo ağırlıkta tıkandınız. Faillendi veya çıkmayacağını biliyorsunuz. Çıkmayacağını biliyorsanız da deneyin bu arada. Bir kez faillemekten kas kaybı yaşamazsınız. Bir kez faillediniz. Çıkmadı. Dediniz ki haftaya çıkacak, kalori pushlayacağım. Aksesuarları keseceğim. Onu keseceğim, bunu keseceğim dediniz. Çıkmadı gene. 15, %15'e %10 arasında ağırlığı düşürün. Yani 80 kiloysa 10 kilo falan düşürün ağırlığı. 70'e düşürün ve tekrar arttırmaya devam edin. Bu 3x5 benim için şöyle bir program arkadaşlar. Minik bir hipertrofi temeli atmak için güzel. Ama 3 aydan fazla ben yapılması gerektiğini önermiyorum. Çünkü inanılmaz bir iş yükü, hacim ve merkez sinir sisteminde yorgunluk biriktirecek. Ve günün sonunda gerçekten çok yorulacaksınız bu programı yaptığınız zaman 3 ayın sonunda. Ve hayata çok entegre edebileceğini düşünmüyorum. Merkezi sinir sisteminde fazla bir fatigue birikimi olacak.
Onun dışında 3x5 bittikten sonra bunu kendimize uyarladığımızda Balkaya Texas metoda ben geçmeyi öneriyorum. Burada çoğu camiadan belki biraz uzak insanlar şey diyebilir. Bulgar metot, o tarz böyle kendini sürekli otoregülasyonu saçma olan birkaç, ya saçma demeyeyim ama spora yeni başlayıp daha böyle 6. ayındaki bir insanın başlaması uzak olan programlar. Burada eğer Fırat Balkaya izlerse Texas metodu tamamen Texas metodu olarak değil. İlk 6 ayda Texas metodu başlanacak kadar zaten muhtemelen sinir sisteminde adaptasyon biriktiremezsiniz ama burada Texas metodu biraz kendime göre yorumlayarak ekranda gözüküyordur. Birkaç hareketi çıkartıp birkaç hareketi setini azaltıp daha çok RP'ye ve mental odaklı program olduğunu düşünüyorum. Burada yapmanız gereken şey, bu program sürdürülebilir. Yani hem hipertrofi açısından hem powerlifting açısından. Yani powerlifting açısından tabii spesifik powerlifting'e sürdürülemeyebilir belki. Ama ağırlık arttırma açısından, liftlere ağırlık koyma açısından net bir şekilde sürdürülebilir bir program. Gördüğünüz gibi Balkaya burada ilk güne 5x5 yazmış. Diğer güne de 5x7 bench press özelinde konuşuyorum. Diğer güne de 1x5 yazmış. Burada benim yaptığım şey, ilk 6 aydaki bir insanın da fazla bir iş yükü, fazla bir hacim biriktirmemesi için ilk hareketi 3x5 squat'la bench dahil 3x5 yapması. Onun dışında o günkü hareketlerin hiçbirini maksimum hacimde, maksimum sette çalışmaması. Yani 5 set lat pull down yazmış gördüğünüz gibi. 5 set lat pull down'ın 5 setinde yapmayın. 3 set yapın ve odaklı bir şekilde kası muhtemelen hissederek, pause'layarak, zaten pause yazmış, pause'layarak yapın. Onun dışında
Arkadaşlar merhaba, bölüyorum. Üzgünüm. Söylemeyi unutmuşum videoda. Burada gördüğünüz üzere ikinci günde Balkaya pause deadlift yazmış. Lakin bu pause deadlift'i ben 7 set 3 tekrar yapılmasına yüksek miktarda karşıyım. Çünkü muhtemelen spora yeni başlayan insanlar burada RP'nin tam olarak ne olduğunu bilmediği için yüksek derecede bir fatigue biriktirecek vücudunda. O yüzden sadece 1x3 yaparak pause deadlift'te formunuzu mükemmelleştirmeye oynayabilirsiniz.
Salı gününe, yani ikinci güne geldiğimiz zaman, salı diyorum kusura bakmayın, ikinci güne geldiğimiz zaman bize 5x4 squat, 3 x 5x7 bench press yazmış. Bu da sporun 6. ayında olan bir insan için çok fazla bir iş yükü. Burada 2x4 bir squat, onun yanına bir set maksimum quadriceps leg extension yapmanızı öneriyorum.
Bench press'te herhangi bir şey yapmayın. Sadece 3x7 yapın 5x7 yerine. Burada da zaten Balkaya burada size RP sistemini çok güzel bir şekilde gösteriyor. Yani ilk gün RP8 yapacaksın, ikinci gün RP7, üçüncü gün RP9 yapacaksın. Ama faillersen saymayacaksın falan. Balkaya'nın videosuna da gidip izleyebilirsiniz programın detaylı analizini. Zaten kendi programı çok güzel bir şekilde açıklamış her şeyi. Onun dışında diyebileceğim başka çok fazla bir şey yok. Burada programda sadece intensity gününde benim size önerim şu. Çok fazla göğüs hacmi yüklerseniz muhtemelen bench press'iniz artmayacak. Çünkü ilk 6 aydaki bir insanın 13 setten fazla herhangi bir kas grubunu, belki sırtla bacak için değişir, 15 sete falan yükseltilebilir 2 set dışında, yapmasına gerek yok.
Arkadaşlar, tekrar bölüyorum, kusura bakmayın. Buradaki kastım da fazla hacim yüklemeyinden. Intensity günü burada gördüğünüz gibi 1x5 bench press var. Bunun yanına ekstra 2 ile 4 set spoto press yazmış Balkaya. Bence burada spoto press'i sadece 1 set 10 tekrar leg drive'ı iyi öğrenmek için ve onun yanında arch vermeyi de iyi öğrenmek için yapabilirsiniz. Ama 2-3 set sporun 6. ve 1. yılındaki insanlar için gerçekten çok fazla bir hacim biriktirecek.
Çünkü spora yeni başlayan bir insan 6 ay sadece koşsa muhtemelen kalçası, bacakları, karın kasları hipertrofiye uygulayacak. Hipertrofi uygulanacak. O yüzden inanılmaz derecede çalışmak yerine inanılmaz odaklı, inanılmaz düzgün, inanılmaz mükemmel çalışmayı hedefleyin. Yoksa muhtemelen gelişemeyeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mailden açıklamaya muhtemelen birkaç kaynak ve mail koyacağım. Bizzat iletişime geçmek isterseniz, hani bizzat daha iyi, daha detaylı anlatmamı isterseniz mailden yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.